Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu.
Herkese merhaba, ben Elif Salihoğlu.
Bugünkü konumuz probiyotikler, prebiyotikler ve sinbiyotikler. Sizlere bu konuyu anlatmak istiyoruz. Yanımda eşim mevcut. Şimdi probiyotik nedir? Bununla başlayarak sizlere bu konuyu anlatmak istiyorum. Elimde notlarım var. Notlarımdan okuyarak profesyonel şekilde ilerleyeceğim. Probiyotik nedir? Probiyotik vücutta sağlıklı bakterileri arttırmak için kullanılan mikroorganizmalardır. Bu mikroorganizmalar özellikle sindirim sistemi içinde yaşayan ve çeşitli faydalar sağlayan bakteriler olarak bilinir. Örneğin probiyotikler sindirim sistemi içindeki sağlıklı bakteri dengelerini koruyarak mide ve bağırsakların sağlıklı çalışmasını destekler. Mide ve bağırsakların iyi bir şekilde çalışmasını sağlar. Mide ve bağırsakların pH dengesini korur ve vücuda giren zararlı bakterilerle savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirirler. Probiyotikler genellikle yoğurt, kefir, turşu gibi fermente edilmiş gıdalar veya probiyotik bakteri içeren gıda takviyeleri olarak tüketilebilir.
Ev yapımı turşu dahil.
Yani turşu olur, kefir olur ama bunlara profesyonel şekilde değineceğiz. Uzmanlar probiyotik takviyelerinin genellikle güvenli olduğunu söylemektedir. Ancak bazı insanlar için özellikle de immün supresif tedavi görenler için probiyotiklerin kullanımı sırasında bazı yan etkiler olabileceği düşünülmektedir. Bu nedenle probiyotiklerin kullanımından önce doktorunuzla konuşmanız önerilir. Kısaca özet geçmem gerekirse probiyotikler bağırsaklardaki faydalı bakterileri artıran ürünlerdir ve dışarıdan alınan faydalı bakterilerdir denilebilir. Peki her gün probiyotik kullanılmalı mı? Bence hayır. Yani kısa cevap hayır. Şimdi internette, sosyal medyada, gazete ve dergilerde, televizyon kanallarında konuşan bazı doktorlar her gün kullanılmalı demekler. Ama bu çok yanlıştır. Her gün kullanılmalı demelerinin sebebi de artık besinler bozuldu, GDO'lu, hormonlu, kimyasal oldu. Onun dışında et ürünleri, et ve süt ürünleri antibiyotik içeriyor ve yediğimizde antibiyotik kalıntıları var vesaire diyorlar. Ama bu çok yanlıştır. Her gün kullanımı bağırsak tembelliğine yol açmaktadır. Peki ne zaman kullanmalıyız? Örneğin kabızlık durumu yaşanıyorsa kullanabiliriz. Antibiyotik kullanımlarından sonra kullanabiliriz. Çünkü antibiyotikler sadece hasta, yani bizi hasta eden mikrobu, bakteriyi, virüsü, enfeksiyonu yok etmez. Faydalı bakterileri de yok eder.
Yok.
Bu yüzden antibiyotik kullanımı sonrasında kullanabiliriz. Mide ve bağırsak sorunlarımız varsa kullanabiliriz.
Probiyotikler faydalı bakteriler demiştik. Bu faydalı bakterileri düzenli almak yerine bir kere alıp sonrasında besliyor olmamız gerekir. Bu duruma da prebiyotik denir. Prebiyotik nedir peki? Prebiyotikler sindirim sistemi içinde yaşayan ve sağlıklı bakteri dengelerini koruyarak vücudun sağlıklı çalışmasını destekleyen ancak vücut tarafından sindirilemeyen maddelerdir. Prebiyotikler özellikle bifidobakteriler ve laktobasiller gibi probiyotik bakterilerin üremesini ve büyümesini teşvik eder. Prebiyotikler genellikle bitkisel kaynaklı olarak bulunur. Örneğin inulin ve oligofruktoz gibi bitkisel lifler probiyotik olarak kabul edilir. Aynı zamanda prebiyotikler süt ve süt ürünlerinde, bazı sebzeler ve meyvelerde de bulunur. Prebiyotikler sindirim sistemi içinde sağlıklı bakteri dengelerini koruyan, sindirim sistemi içindeki pH dengesini koruyan, vücuda giren zararlı bakterilerle savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirir ve kalıtımsal hastalıkları önleyebilir. Prebiyotiklerin genellikle uzun vadeli kullanımı önerilir ve insanlar sıklıkla yiyecekleriyle almak yerine takviyelerle alırlar. Çünkü popüler kültürdeki kişileri dinlerler ve yanlış beslenirler. Örnek vermek gerekirse dünyada kolanın rakibi ayrandır ve firmalar ayran ile baş edemediği için süt ve süt ürünleri zararlı demişlerdir.
Kötü.
Ve bunu doktorlar da onaylamışlardır. Özellikle onaylayan doktorlar, yani ilk başta bunun üzerine bilimsel makale yazan doktorlar firmalardan para almışlardır. Sonrasında yani şöyle örnek vereyim. Bir restoranta, kafeye, lokantaya gittiğinizde size garson gelip X marka kola mı, Y marka kola mı, Z marka kola mı demez. Tam tersi ayran mı kola mı der. Hatta meyve suyu mu içersiniz, şalgam suyu mu içersiniz, gazoz mu içersiniz gibi de söylemez. Direkt kola mı, ayran mı diye sorar.
Büyük rakip.
Evet, kolanın en büyük rakibi ayrandır. Bu sebeple ayran dahil süt ve süt ürünlerine firmalar çamur atmışlardır. Çünkü satışlarını arttırmak istiyorlar. Hatta kola firmalarında şöyle bir şey var. Televizyonda, dergilerde, gazetelerde, her yerde, sosyal medyada sık sık reklamlarını görürüz. Eğer biz bu reklamları görmezsek çok çabuk bir şekilde aklımızdan kola çıkar ve kola çıktığı için de kola içmeye ihtiyacı duymayız. Yani bir market rafında bile görsek ilgimizi çekmez. Bu yüzden de devamlı reklamlarla gözümüzü sokmaktadırlar. Yani bugün de bir televizyon kanalını açın, geçmişte de bir televizyon kanalını açmış olun, 10 gün sonra da açın. İlk göreceğiniz şey kola reklamıdır.
Reklamlarla ayakta kalıyor.
Evet, reklamlarla ayakta kalıyorlar.
Biraz önce prebiyotik gıdalardan bahsetmiştim. Meyveler, sebzeler ve süt ve süt ürünleri diye. Şimdi süt ve süt ürünlerine işte kola firmaları zararlı diyor. Ve bunu doktorlar da para aldığı için destekliyor. Sonra hatta ben bu doktorları da biraz açayım. Bazı Türk doktorları örneğin bunu anlatırken yurt dışında bir doktor anlattı diye hemen onu kopyalayıp bizde de anlatmaya başlıyor. Bunu kim finanse etti, kim ortaya çıkardı, detayları nedir araştırmadan hemen kopyala yapıştırlar anlatıyorlar. Bu yüzden bir doktorun yani anlattığını da dinlerken onu doktor diye bodoslama güvenmemeliyiz. Profesyonel şekilde araştırmalıyız. Şimdi meyveye geliyoruz. Meyvede de şeker vardır ve bu şeker size kilo aldırır, yemeyin diyorlar. Sonra da para için takviye satmaya çabalıyorlar. Şimdi takviye yerine zararlı diyenleri dinlemeden süt ve süt ürünleri, meyve ve sebzelerimizi bolca gönül rahatlığıyla tüketmeliyiz. Fermente gıdalarda probiyotik sınıfındadır. Örneğin turşu gibi. Devam ediyorum. Fakat bağırsak floramız bozuksa, yani bağırsak dengemiz bozuksa probiyotik besinler sizin için zararlı olabilir. Bu bilgiyi de genelde hiç kimseden duymazsınız. Ve yani komşunuz Ayşe teyze olabilir, bir arkadaşınız olabilir. İşte ben bilmem ne marka probiyotik kullandım, çok faydalı, sen de kullan diyebilir. İşte eczaneden alabilirsiniz, besin destekleri satan web sitelerinden alabilirsiniz. Ama bağırsak floranız bozuksa bunu yapmadan önce doktora danışmalısınız. Çünkü bu sizin başınıza çok büyük belalar açabilir, zararlı olabilir. Şimdiye kadar hep faydalı bakterilerden bahsetmiştik. Bağırsaklarımızda faydalı bakteri olduğu gibi zararlı bakteriler de olabilir. Özellikle işte bağırsak floramız bozuksa zararlı bakteriler olabilir. Probiyotik besinler maalesef ki faydalı bakterileri beslerken zararlı bakterileri de beslemektedir. Bu duruma dost ve düşman asker gibi, yani dost ve düşman asker savaşı gibi bakabiliriz. Kim üstünse o kazanır. Yani zararlı ve faydalı bakteriler, kısaca bağırsak floramız bozuksa doktora uğramamızda yarar var. Çünkü biz orada hem zararlıyı hem faydalıyı beslediğimiz için iki taraf savaş yaparken kim üstünse o gelir. Genellikle bağırsak floramızda bir sıkıntı varsa düşman, yani kötü bakteriler üstün gelir. Bu da bize çok ciddi zararlar verir. Bu yüzden doktora gitmeliyiz. Bir de sinbiyotikler vardır. Sinbiyotikler kısaca prebiyotikler ve probiyotikleri içinde bulunduran besinler veya takviyelere denir. <coughs> <coughs> Boğazımda gıcık oldu. Buna verilebilecek en büyük örnek yoğurttur. Çok sayıda probiyotik çeşidi vardır. Bunların okunuşları çok zordur. Sen devam eder misin? Ben su içeyim. <coughs> Şurada kaldım. Zor olduğu için
Evet, çok zor olduğu için bahsetmeyeceğini söylemişsin. Doktorunuz sorunuza göre size en uygun türü verecektir. Yani önce bir tahlil yapmanız ve onun soruna göre uygun türü doktordan alıyorsunuz. Probiyotikler aç karnına kullanımı önerilen ürünlerdir. Aç karnına içildiğinde bağırsaklara çok daha hızlı ulaşır. Örneğin sabah uyanır uyanmaz veya gece,
yatmadan önce.
evet, yatmadan önce gibi. Prebiyotikler ise normal beslenmemizle alınır. Ayran içmek, yoğurt yemek, turşu yemek gibi. Yanlış probiyotik kullanımı gaz, şişkinlik, kabızlık, ishal ve benzeri sorunları sebep açabilir. Bu yüzden doktorunuza danışmanızı öneririm. Biraz önce bahsettiğim gibi zararlı bakterinin artışında, yani zararlı bakteri artışı da gözlemlenmektedir bu konuda.
Evet, onu kenara kaldırabilirsin. Bu konuda, yani bu probiyotik konusunda çok sayıda kitap vardır, makale vardır, internet sitelerinde bilgiler vardır. Siz de eğer bu konuya meraklıysanız ben size temel bilgiyi açıkladım. Daha böyle detaylısı için kitapları okumanız, internet sitelerini araştırmanız önerilmektedir. Hatta ben de öneriyorum. Çünkü bayağı bir bakteri türü vardır. Ve her bakteri türü farklı bir fayda sunmaktadır. Şimdi bizim önümüzde iki çeşit ürün mevcut. Algea markasının Triogermina ürünü. Sen de bunu oku.
Bir de AG markasının Monogermila ürünü.
Evet, elimdeki ürün, ben üstüne kalemle yazdım. Toprak bazlı probiyotik içermektedir. İçinde 3 çeşit probiyotik organizma mevcuttur. Bacillus clausii, Bacillus coagulans, Bacillus subtilis. Evet, bunları okuması çok zor. Ben bu yüzden sizlere bunlardan profesyonelce bahsetmedim. Bu ürünler 4 yaş ve üstü herkesin kullanımına uygun ürünlerdir. Biz bunu neden kullandık? Bize bu firma sponsor olmadı. Sadece ben bu firmayı Instagram'da görmüştüm ve ürünlerini denemek için istediğimde bize vermişlerdi. Çünkü eşim de kadınlarda görülen kronik kabızlık sorunu vardı ve faydalı olabileceğini düşündüğüm için Hemen firmayla görüştüm. Firma yetkili doktorlara danıştıktan sonra bize dönüş yaptı. Evet, bu ürünler sizin için uygun, kullanabilirsiniz dedi. Bu ürün toprak bazlı probiyotik içerdiği için, yani besinlerle alabildiğimiz probiyotik gıdaları içinde barındırıyor ve özellikle antibiyotik kullanımlarında antibiyotiğin öldüremediği bakterileri barındırıyor. Ve buradaki ürün de farklı bir bakteri türü içeriyor. Ve bunların içinden çıkan ürünler de hemen eline al.
Şöyle.
Bu şekilde böyle hemen tek kullanımlık ürünler.
Evet.
Bu beyazın içinden, monogermina'nın içinden bu şekilde ürün çıkıyor. Beyaz. Triogermina'nın içinde de şeffaf su gibi ürün çıkıyor.
Şeffaf.
Bu biraz şekerli bir tada sahip. Bu su gibi tatsız.
Şekersiz, şeysiz, su gibi.
Evet, su gibi tatsız.
Onun tadı yok.
Bunları eğer çocuklarınıza kullandırmak istiyorsanız çocuklarda bir tablet, yani bir kere, örneğin sabah uyanır uyanmaz, gece yatmadan hemen önce gibi. Yetişkinlerde ise hemen ben bunu buradan ayırayım. Örnek veriyorum, bunu hemen gece yatmadan önce kullanıyorsunuz. Bunu ise hemen sabah uyanır uyanmaz kullanıyorsunuz ve bağırsaklarınızı besleyerek sorunların ortadan kalkmasını sağlıyorsunuz. İkisini bir anda kullanırsanız gece ve sabah kullanımdaki gibi çok büyük faydalar göremeyebilirsiniz. Önümüzde broşürler mevcut. Bu firmanın broşürleri. İşte ne işe yaradığını detaylı bir şekilde açıklamışlar. Diğer ürünlerinden bahsetmişler. Burada bu şekilde broşürlerde yazıyor. Ve firma bana kartını gönderdi. Kartta ürün müdürünün ismi yazıyor. Bengü Doğan ve telefon numarası vesaire yazıyor. Sizler de probiyotiklerle ilgili bilgileri bu sayede almış oldunuz. Kısacası bir sorununuz varsa doktora danışarak probiyotik ürünlerini kullanmaya başlayabilirsiniz. Veya hiçbir sorununuz yoksa probiyotik bakterileri beslemek için probiyotik gıdalar kullanarak hayatınızı sürdürebilirsiniz. Veya yoğurt gibi sinbiyotik, hem probiyotik içeren hem
Prebiyotik.
probiyotik içeren ürünleri tercih edebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi
Bizi takip etmeyi.
unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.